Let it.
Merhabalar, bugün beden eğitimi dersinde jimnastik hareketleri göreceğiz. Jimnastik hareketlerindeki temel duruşlar nelerdir? Gelin hep beraber görelim. İlk önceki hareketimiz ayakta duruş hareketi.
Ayakta duruş hareketi. Vücut ağırlığı dengeli olarak her iki bacak üzerine dağılmıştır. Kollar yanlarda gövdeye paralel, baş dik ve gövde gergin olarak yapılan duruştur.
İkinci hareketimiz çömelik duruş hareketi.
Çömelik duruş hareketi. Baş dik, bakış karşıyadır. Kollar yanlarda yere diktir. Gövde öne meyilli, ayaklar arası hafif açık.
Sıradaki hareketimiz ters bank duruş hareketi.
Ters bank duruşu. Sırt yere, göğüs yukarıya dönüktür. Dayanak yüzeyi eller ve ayak tabanlarıdır. Kollar ve bacaklar birbirine paralel, gövde yere paraleldir. Kollar dengeli bir şekilde aralıklı, baş gövdenin uzantısı şeklinde ve bakış yukarı doğrudur.
Sıradaki hareketimiz dizüstü duruş hareketi.
Diz üstü duruş. Bacaklar dizlerden bükülü, dizler bitişik. Bacaklar ve gövde bir doğru oluşturacak biçimde gergin, kollar yanlarda serbest. Baş dik, göğüs dışarıda, bakış karşıyadır.
Sıradaki hareketimiz sporcu oturuşu.
Sporcu oturuşu. Bacaklar bükülü oturuş pozisyonunda ellerin diz kapakları üzerinde kenetlenmesi ve hafifçe gövdeye çekilmesi şeklinde oturulmasıdır.
Sıradaki hareketimiz ters cephe duruş hareketi.
Ters cephe duruşu. Göğüs yukarı, sırt yere dönüktür. Eller ve topuklar yere temas eder. El parmakları ayaklar doğrultusunda, ayak bilekleri gergin ve topuklar yere dayalıdır.
Sıradaki hareketimiz yan cephe duruş hareketi.
Yan cephe duruşu sağdan ve soldan olmak üzere iki yönlü yapılır. Yapıldığı taraftaki elin avuç içi ve aynı taraftaki ayağın yan yüzeyi yere temas eder. Vücut gergindir. Diğer kol gövde ile temas halindedir. Bacaklar birbiri üzerindedir. Baş, gövde ve bacaklar bir doğru oluşturur.
Sıradaki hareketimiz çakı duruşu.
Çakı duruşu. Bacakların ve gövdenin gergin olarak kırk beş derece yukarıya kaldırılmasıdır. Kollar dirseklerden hafif bükülü, eller kalça yanında yere dayalı veya yanlarda omuz hizasına açıktır. Dayanak yüzeyi sadece kalçadır.
Sıradaki hareketimiz öne hamle duruşu.
Öne hamle duruşu. Öne bir adım alınırken bacak dizden bükülür. Gövde arkadaki gergin bacağın doğrultusunda olup ağırlık öndeki bükülü bacak üzerindedir. Kollar yanlarda serbesttir. Her iki ayak topuklarla birlikte yere basmaktadır. Ayak ucu ve diz adım alınan yönü gösterir.
Sıradaki hareketimiz yana hamle duruşu.
Yana hamle duruşu. Öne hamlenin yana adım ile sağa ve sola uygulanışıdır. Ayak ucu ve diz adım alınan yönü gösterir.
Sıradaki hareketimiz kartal duruşu.
Kartal duruşu. Bacaklar açık, ayakta duruştayken bacaklar biraz daha açılır. Gövde belden öne bükülerek yere paralel duruma getirilir. Kollar omuz hizasında açık, gergin ve yere paraleldir.
Sıradaki hareketimiz planör duruşu.
Planör duruşu. Vücut ağırlığı tek bacak üzerindedir. Diğer bacak gergin olarak yukarıya kaldırılır. Kollar omuz hizasında, yanlarda açık, gövde ile beraber yere paraleldir.